Merhabalar, ben Burak Yükrük. Optofil'de mekanik tasarım mühendisi olarak çalışmaktayım. Ee, Zemax örnek dosyaları arasında bulunan Cooke Triplet lens sisteminin stop analizi çalışmasını sunacağız. Bu sistemde lenslerin monte edildiği gerekli housing parçası önceden tarafımızdan temsili olarak tasarlanmıştır. Bugün sizlere Cooke Triplet sisteminin e, Ansys ortamında analizi ve bu analiz sonuçlarının Zemax ortamına aktarımı ile ilgili bir e, video hazırlayacağız. E, öncesinde bizim extension'ımızın, export to start extension'ımızın aktif olması gerekiyor sistemimizi, analizimizi baş çal- çalıştırmadan önce. Sonrasında geometrimizi import ediyoruz ve mechanical kısmını çalıştırıyoruz. Evet, mechanical kısmı açıldı. Malzeme atamalarımızı yapıyoruz yüzey, yüzeyleri, şey, part body'lerimize. Buradaki lenslerimizin e, malzemesi M B K yedi. M B K yedi parçası normalde Ansys'te tanımlı değil ama Engineering Data kısmından e, tanımlayabilirsiniz. E, lens tutucumuzu da alüminyum altmış altmış bir olarak atıyorum. Ve element size'ı bir milim olacak şekilde bir e, mesh uyguluyorum parçamıza. Sonrasında ise e, Transient Thermal'den bir convection ekliyorum. Başlangıç sıcaklığımız yirmi derece. E, Analiz Settings'ten analizimizin bir saniye değil de farklı iterasyonlarda olmasını istiyoruz. E, iki bin kırk sekiz saniye yeterli. Convection'a geldiğimizde geometri seçmemiz gerekiyor. Dışarıdan uygulayacağımız için dış yüzeyleri seçiyoruz. Sonrasında ise coefficient değerimizi giriyoruz. Bu da sıfır nokta sıfır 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 altı diye. Ve bizim bir dış hava sıcaklığımız oluyor. Yani uygulayacağımız sıcaklık, sistemin oturmasını istediğimiz sıcaklık. Onu da altmış derece seçiyoruz. Sonrasında temperature'ı ekleyip sistemimizi çözdürüyoruz.
Tabii mesh, mesh'i biraz küçük tanımladığımız için biraz uzun sürebiliyor. Bilgisayarınızın hızına göre de değişebiliyor bu süreç. Ama yakında çözecektir. Sonuçlara baktığımızda ise sistemimiz yirmi derecede başlıyor ve yaklaşık bin iki yüzüncü saniyelerde altmış dereceye stabil halde oturmuş oluyor. Şimdi bu mekanik kısmını kapatıyoruz. Bir e, statik kısım ekliyoruz. Engineering datayı paylaşıyoruz. Geometrimizi de paylaşıyoruz. Ve solution'ı setup kısmına iletip tekrar static structure içindeki mekanik kısmı açıyoruz. Burada malzeme bilgilerimiz aktarıldı, geometrimiz aktarıldı ve solution'ımız aktarılmış oldu. Parçamız biraz küçük açılmış, onu büyütelim. Malzeme atamalarımızı tekrar yapıyoruz bu kısımda. Hızlı bir şekilde. Tekrar bir mesh oluşturalım. Solution kısmıyla ilişkilendirdiğimiz e, body temperature verilerimiz burada. Bunu da import ediyoruz. Ve sistemimizi bir yerden sabitlememiz gerekiyor tabii ki. Yan yüzeyi seçebiliriz burada. Ya da yan yüzey değil, bu, bu yüzeyi de seçebiliriz. Sonrasında Export Lens Data kısmını aktive edeceğiz. Burada ilk önce bizim e, hangi lens, üç tane lens bulunmakta sistemimizin içinde. Bu hangi lensi seçtiğim e, bir her, istediğimiz lense tıklayarak onu aktive ediyoruz ve modülümüzü çalıştırıyoruz. Sonrasında biz de bizden burada yüzeyleri seçmemizi ve o koordinat sistemini seçmemizi istiyor. Bunu yapmadan önce buraya bir koordinat sistemi ekliyorum. Çünkü e, bazen parçalarımız Zemax ortamına e, aktarıldığında koordinat sistemi uymamazlığı yaşanabiliyor. Bunu önlemek açısından e, parçamızın ortasına bir tane koordinat sistemi atıyoruz ve böylece lenslerle Zemax ortamındaki koordinat sistemi çakışmış oluyor ve bir sıkıntı yaşamıyoruz. E, lens tarafına geldiğimizde ise burada bizden e, ön yüzeyi seçmemizi istiyor. Ön yüzeyi seçip okeyliyoruz. Sonrasında ise bir section almamız gerekiyor. Diğer yüzeyi görebilmemiz için bir section alıyorum. Sonrasında arka yüzeyi seçip bunu da uyguluyorum. Burada da hangi yüzeyin kaç numara olduğunu sisteminize göre belirleyebilirsiniz. Biz ikinci ve üçüncü yüzey diyelim. Sonrasında öncesinde oluşturduğumuz koordinat sistemlerini buraya aktarıyoruz. Ve Export Star yerine gelip çözdürüyoruz. Çözüldü. Buradan Open User Files dosyasında bizim e, T X T formatında dosyalarımız oluşturuldu. Bu do- dosyalar düğüm noktalarının koordinatlarını ve deformasyondan sonraki koordinatlarını göstermekte. Bu T X T formatındaki datalarımızı Zemax ortamına aktarabiliriz. Öncelikle extension'ımızın açık olup olmadığını kontrol ediyoruz. Export Star extension'ımızın. Bunu açtıktan sonra geometri kısmına gelip e, geometrimizi import edeceğiz. Geometrimiz buydu. Sonrasında mekanik kısmı çalıştırıyoruz. Sistemimiz geldi. İlk olarak geometrimizdeki lenslerin ve housing parçamızın malzemelerine bakıyoruz. Bunların atamasını yapıyoruz. Lenslerimiz M B K yedi, housing parçamızda alüminyum altmış altmış bir. Sonrasında bir koordinat sistemi atıyoruz. Zemax ortamına verileri aktardığımızda koordinat sistemlerinin çakışması için atadıktan sonra element size'ı bir milim olacak şekilde bir mesh yapısı uyguluyoruz.
Sonraki adımda parçamızı sabitlememiz gerekiyor. Sabitlemek için bu yüzeyi seçiyorum. Ve bir pressure uygulayacağız. Uygulayacağımız yüzey housing parçamızın dış yanal yüzeyi. Burayı seçtikten sonra on megapascal büyüklüğünde bir kuvvet uyguluyoruz. Export Start modülüne geldiğimizde Part Body'yi seçip lensimizi seçtikten sonra data kısmını çalıştırıyoruz. Burada bizden ön yüzeyi seçmemizi istiyor. Ön yüzeyimiz bu. Arka yüzeyi seçmek için hemen bir section alıyorum. Yüzeyi seçip arka yüzeyimi de seçiyorum. Sonrasında ise önceden atadığımız koordinat sistemini ekliyorum ve Export Start kısmına gelip modelimizi çözdürüyorum. Çözüm bitti. Open User Files'tan deformasyon tablolarımız oluştu. Sıfırıncı yüzey ve birinci yüzey olarak. Bu T X T do- dosyasını Zemax ortamına aktararak analiz işlemine devam ediyoruz. Evet, bu kısımda ise e, OpticStudio'da Star modülünü açıyoruz. Star modülünü açtıktan sonra Ansys'te elde ettiğimiz e, analiz verilerini Structural kısmına yüklüyoruz. Deformasyon tablolarımız, isimleri, isimlerini verdiğimiz deformasyon tablolarımızı burada OpticStudio'da yüzeylerle eşleştiriyoruz. Ee, eşleştirme kısmı bittikten sonra Fit Assessment'a basarak buradaki bizim düğüm noktalarının tam düğüm noktalarıyla oturmuş mu bunları kontrol ediyoruz. Fit parametreleriyle de gridleri ay- ayarlayabiliyoruz. on üzeri eksi on altı, on üzeri eksi on beş bunlar milimetre cinsinden gayet küçük hata payları, uygun değerler. Ee, sonrasında ise e, iki boyutlu deformasyon çizimlerini, e, performans analizi tablolarını ve System Viewer tablolarını açabiliriz. E, iki boyutlu çizimde Settings kısmından ayarlardan e, yüzeyleri seçerek her yüzeyin X, Y, Z'deki deformasyonlarını milimetre cinsinden görebiliriz. E, performansta da e, hangi yüzeyin ne kadar etkilediği deformasyonu gözükmekte. E, Structural Options'ta da e, aldığımız dataların e, bütün dataları mı kullanmalıyız yoksa e, rigid body motion'ı devre dışı bıra- bırakarak da istersek kullanabiliriz. Seçimini yapıyoruz. Alignment check'te ise e, hizalama kontrolü yapıyoruz. Bizim düğümlerimizin e, mesh'lerle uyumunu kontrol ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.